Sual eyler isen beni sırrımdan, cümlemizi var eyledi varından. Yarattı Muhammed Ali nurundan, kandildeki nurdan, nurdan gelirim. Yarattı Muhammed Ali nurundan, kandildeki balkıyan nurdan gelirim. Cebrail serağın almış eline, muhabbete gider dostun iline. Hayranım şakıyan dudu diline, Rıdvan kapı açmış yardan gelirim. Hayranım şakıyan dudu diline, Rıdvan kapı açmış yardan gelirim. Mahkemede sual sordu kadılar, sen bu ilmi kimden aldın dediler. Üstadımdan aldım, pirden gelirim. Sen bu ilmi kimden aldın dediler. Üstadımdan aldım, pirden gelirim. Nesemiyim iktarımdan belliyim, gerçek erenlerin kemter doluyum. Ali bahçesinin gonca gülüyüm, münkür münafığa hardan gelirim. Ali bahçesinin gonca gülüyüm, münkür münafığa hardan gelirim.
Sıkkıyon dünyaya, eyleme heves, müptelası derde, alır bu kafes, ya ilahi evvel, ahir son nefes, insanı kamilden ayırma bizi, insanı kamilden ayırma bizi, İnsanı kamilden be dostum, ayırma bizi.
Allah Allah! Muhammed Ali'nin ilmin aşkına, yer işarımıza, Hızır ya Hızır,
Ya Hızır.
Muhammed'den aldım Hayat abını Musa öğretti, ilmin tadını. Ali nuş eyledi ya pir ya pir ya pir ya pir aşk şarabını. Yeri şarımıza Bozatlı Hızır, Bozatlı Hızır.
Allah Allah.
Fatıma'yı bilen Nacidir Naci, Hasan'la Hüseyin derdim ilacı. Eşe dosta verme ya pir ya pir ya pir ya pir sen keder acı. Yeri şarımıza ya Hızır ya Hızır.
Ya Hızır.
Ya Muhammed, Ya Ali. Sırrı sır eden de münevver. Resul Pirim. Pirimiz ol Hünkâr Hacı Bektaş'tır. Üstadımız Kırklar Meydanı'nda Seydi Faraş'tır. Muhammed'in gül cemaline, Hasan'la Hüseyin'in kemaline, Ali el Mürteza'nın yolunda Allah eyvallah hü.
Onda gördü bir nevcivan, yüzü şemsi mahi kanan, cemaline oldu hayran, nazar kıldı ol Allah'ı, nazar kıldı ol Allah'ı. Sordu doksan bin kelamın, hakine mi ki namın, birden eyledi eramın, bu ne sırdır ya ilahi, bu ne sırdır ya ilahi. Gayıptan geldi yeşil el, sırrı en gül en gül asel, o demde gördü bir mahber, Selman'ın şeyen lillahi, zikretti kelamullahı. Kırklar bir şerbet içtiler, can ile baştan geçtiler, cezbe-i aşka düştüler, ettiler kırklar semahı, gözleri kudretten Ali, Abim Hasan Hüseyin, İmamı Zeynel Abidin, huylu huyuna
Aşk ile, aşk ile, Allah Allah.
Allah Allah.
civan, İmam Bakır, İmam Cafer, Musa Kazım Rıza Seher, Şahtan ki bana ki asker, ettiler kırklar semahı, Ata beyen nuşandan, nur eylendi rahmetinden, Mahrem kaynaşır taşından, karlar gözü pir Günahı, varım aşık kurban, feda gördü bu günahı. Gönülden diyelim bir Allah Allah.
Bismillah. Allah Allah. Semahlar çok ola, günahlar af ola. Müminler meydana gele, münafıklar berbat ola. Döndüğünüz semah kırkların döndüğü semah ola. Seyir için olmaya, hak için ola. Gerçeği.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözleri görene her yerde hazır, gözü kör olana ne yapsın Hızır? Cahil olan cahil şaşar bu işe, şaşar bu işe. Cahil olan kişi eyler temaşa, ne gerek kavgaya, ne bir savaşa. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözleri görene her yerde hazır, gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Aşk ile.
Ben ozanım yalanlara karnım tok, heyecan karnım tok, gelir geçten başka umurum yok. Dost perişanım bağır, mana gerek yok. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır.
Hak için olan seyir için olmuyor Allah.
Gözleri görene her yerde hazır, gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi. Önü sıra Gamberi, Ali el Mürtaza geldi. Önü sıra Gamberi, Ali el Mürtaza geldi. Eyvallah şahım eyvallah, hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah şahım eyvallah, hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Sevgili canlar, bu özünü dara çeken canlarımız Hızır'ın aşkına lokma sunmuşlar. Bizim yolumuzda ben kurban kestim, buyurun gelin yiyin yok. Kurban sahiplerinin ceme gelen canlar tarafından aklanması gerekiyorlar. Bu canlarımız özü darda, yüzü yerde, meydandalar. Bu canlarımızın kimseyle alıp vereceği var mı? Kötülükleri var mı? Kurbanları yenir mi? Hak eyvallah. Şerban ana sen mi vereceksin duayı? Bir dua ver.
Eyvallah dedim. Bismillah, Allah Allah. Hak Muhammed Ali candan sevenler, kurbanınız kabul olsun erenler. Bağlanıp da bir ikrarda duranlar, kurbanınız kabul olsun erenler. Bu kurbanın aslı Nergiz'den geldi, üç feriştah geldi, nasibin aldı, kırkların ceminde sükuta vardı, kurbanınız kabul olsun erenler.
Pirimiz. Bismillah Allah Allah. Evvel hak diyelim, kadim hak diyelim. Geldi Ali sofrası hak versin biz yiyelim. Demine hü diyelim, hak olur sofra dolu. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Nefes pirdedir.
Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulullah. Erenler sofrası olsun, pir lokması olsun, dolu geldi, dolu gider. Arta eskirmeye, taşa dökülmeye, yiyen canlarımıza helal ola, yedirenlere delil ola. Yiyenleri, yedirenleri, pişirip getirenleri hak saklaya, Hızır bekleye, kazalarınıza kalkan ola, belalarınıza bekçi ola, hastalarınıza şifa ola, dertlerinize deva ola. Duası bizden, kabulü Hızır'dan ola. Gerçeğe hümüne yani.
Onu götür lokmalarını.
Canlar biliyorsunuz demin de anlattım ama.
Akşamlarımız hayır ola, hayırlarımız, dualarımız, cemimiz, lokmalarımız kabul ola. Münkirler, münafıklar, kötüler berbat ola. Eyler inşaat ola, destimiz deman ola. Yardımcımız Şah-ı Merdan Aliler gibi, Şah Hüseyinler gibi, Pir Sultanlar gibi, davasına inanmış devrimciler gibi mert ola. Yiğitlerimiz meydana gele.
Cenab-ı Allah cümlemize hayırlı evlat, hayırlı kuvvet, hayırlı kısmetler nasip eyleye.
Allah Allah!
Bizden doğacak zümreyi anasına, babasına, büyüklerine, insan haklarına, korusuna, komşusuna, Ehl-i Beyt'in yoluna itaat edenlerden eyleye. Ayağınıza taş, gözünüze yaş gelmeye. Evlerinize huzur, gönüllerinize nur yağdıra. Kazadan, beladan, şerden, mekirden, virüsten, hastalıklardan cümlemizi Cenab-ı Hak koruya. Eksiğimizi tamama yaza. Gerçeği Ömre ya Hak, ya Muhammed, ya Ali.